Şimdi başkanım, seçim sonuçlarından Gürsu'ya geldiğimiz zaman Gürsu sağlıklı büyüyen bir ilçe mi? Gürsu'da kaçak yapılaşma var mı? Bir de Yeni Doğan Mahallesi'nde galiba bir kentsel dönüşüm planlanıyor. Bunun hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi Gürsu sağlıklı bir gelişme sağlayamıyor. Gürsu'nun sağlıklı hiçbir yönü yok. Çünkü Yeni Doğan Mahallesi'nde evet kaçak yapılaşma devam ediyor. Her geçen gün artıyor. Yeni Doğan Mahallesi bundan 10 yıl önce kaçak yapılaşmada belirli bir sınırdayken, yani İsa Bey tarafındayken diyelim, oradaki oturan vatandaşlarımız daha iyi bilir. Şu anda Gürsu'da kurulan, cumartesi günü kurulan kapalı pazar yerine kadar gelmiş durumda. Yani aşırı derecede ovanın yolun altına top sahası dediğimiz mevkiye doğru gelmekte. Hızlı bir şekilde artmakta. Ve bu kaçak yapılaşmanın da önüne maalesef geçilemiyor. Biz vatandaşa ceza yazılmasından, vatandaşın orada ev yapmasından ziyade Gürsu Belediyesi'nin o vatandaşa o binayı yaptırmamasından yanayız. Kardeşim, ekipleriniz var. Çıktı, çık, her gün çıksın sahaya. Yani çok büyük bir alan değil. İnşaat gördüğü yerde vatandaşı uyarsın, yapma kardeşim desin, yıkarız kardeşim desin. Bir caydırıcı bir nokta koysun ortaya. Vatandaş da yapmasın. Yazık günah, oradaki vatandaşlarımız da çok hevesli değil. Çünkü biz o sokaklarda da geziyoruz. Onların sıkıntılarını da görüyoruz. Ama Gürsu Belediyesi buna el atmalı ve el atmıyor. Kentsel dönüşüm adı altında çözeceklerinden bahsediyorlar kaçak yapılaşmayı. Ama kentsel dönüşümün de ne şekilde olacağını şu anda kendileri de bilmiyor. O konuda bizim de fazla bir Gürsu Belediyesi'nin ne yapacağını biz de tam anlamıyla kestiremiyoruz. Çünkü Yeni Doğan Mahallesi'nin alt kısmının özellikle Bakanlıkta, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda tarım arazisi olarak gözüküyor. Öncelikle Gürsu Belediyesi tarım arazisi vasfını yitirmiş arazi olarak ilan etmesi gerekiyor orayı. Şu anda onunla ilgili bir çalışma yapıyorlar. Ondan sonra kentsel dönüşüme girilecek. Ama izledikleri yol bence fazla sağlıklı değil. Aldığımız duyumlara göre.
Oradaki vatandaşlara şu şekilde söyleniyormuş. İşte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan tarım arazisini vasfını yitirmiş arazi olarak çıkarttıktan sonra kentsel dönüşüme sokacağız ve sizlere evler vereceğiz, yıkacağız, yeniden evler yapacağız gibi söylemler var. Ama unuttukları bir şey var. Orada 10 dönüm tarla üzerine kurulu 30 tane bina var. Kaçak yapılaşma var. Hiçbirinin elinde de resmi bir tapu yok. Tarla orası tabii orası tarla olarak gözüküyor ve gözüken tarlanın tapusu da bir kişi üzerine.
Yani neye göre verecekler demeye getiriyorsun.
Kentsel dönüşüme girdiği sıra devlet tabii yani devlet orada kalkıp sadece o tarla sahibi olan, resmiyette gözüken tarla sahibini mi karşısına alıp pazarlık yapacak?
Yani sorunlar yumağı olacak orası diyorsunuz.
Yoksa o tarlanın üzerindeki 30 tane ev sahibini mi alıp karşısına muhatap olacak? Yani burada çelişkiler var. Bizim belediye başkanı adayımız Maksut Kaya Bey'in memurluk, bürokrasi hayatı hep belediyelerde geçmiş. İşte BUSKİ'nin kurucu mühendislerinden. Bursa Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü yapmış. Kestel'de Fen İşleri Müdürlüğü yapmış. Yıldırım'da Belediye Başkan Yardımcılığı yapmış ve imar konusuna hakim bir insandır.
Yani ömrü belediyecilikte geçmiş bir adaydı kendisi.
Belediyelerde geçmiş ve tabii ki yani şu anda da görev yapan belediye başkanları içerisinde, mevcut belediye başkanları içerisinde hiçbirinin de Maksut Bey kadar ne bilgisi ne tecrübesi olduğuna ben inanıyorum. Buna Recep Altepe de dahildir. Maksut Bey kadar ne bilgisi vardır ne becerisi vardır bunların. Biz geçenlerde AK Parti ilçe başkanıyla ve 2-3 yöneticisiyle bir ortamda karşılaştığımızda sohbet ettik. Kentsel dönüşümü yapacağız diye bahsettiğimde AK Parti ilçe başkanı, ben şöyle bir teklifte bulundum. Bizim belediye başkanı adayımız Maksut Bey seçimlerde şöyle bir Yeni Doğan Mahallesi ile alakalı bir projesi vardı. İlk 6 ay içerisinde ellerinde hisseli tapu olan tüm vatandaşlarımıza resmi tapularını vereceğim diyordu. İlk bir yıl içerisinde de komple Yeni Doğan'da tapu sorununu çözeceğim diyordu. Tapu olayını çözmeden kentsel dönüşüme girmek bir kargaşaya, bir karışıklığa yol açar.
Bakın bu Maksut Bey'in böyle bir projesi vardı. Gelin Maksut Bey'le bu konuları görüşelim. Sen Maksut abi diyelim, sen nasıl bu tapuları 6 ay içerisinde Yeni Doğan'daki vatandaşlarımıza dağıtıyordun? Bir anlat. Yani sonuçta Yeni Doğan'daki vatandaşlarımız da bizim vatandaşımız. AK Parti belediye olabilir, AK Partili olabilir ama eğer bir çözüm noktasında bizim belediye başkan adayımızın bir katkısı olacaksa biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ve belediye başkan adayımız, 6 belediye meclis üyemizle biz o taşın altına elimizi sokalım diye teklifte bulunduk AK Parti ilçe teşkilatına.
Yani başkanım sizin söylediklerinizden ben şunu anlıyorum. Gürsu ortak akılla yönetilsin demeye getiriyorsunuz. Siz bir anlamda öyle mi demeye getiriyorsunuz yani?
Ortak akılla yönetilsin demiyorum. Kendileri yönetsin. Ama bu kentsel dönüşüm ve Yeni Doğan'daki tapu problemini Maksut Bey'in çözebileceğine değindim ben. Ve onlara da gelin beraber Maksut Bey'le görüşelim, yardımcı olsun size fikirlerini, projelerini. Çünkü bir çalışmalar yapmıştı orada. Bu çalışmalarını soralım, ona göre siz de hareket edin diye ben AK Parti ilçe başkanına böyle bir teklifte bulundum. Sağ olsunlar, yanlarında da ilçe yöneticileri vardı. Gerek yok, biz bu işi çözdük zaten. Maksut Bey'in fikirlerine ihtiyacımız yok, sizin fikirlerinize ihtiyacımız yok denildi. Biz de iyi dedik yani, biz sadece teklifte bulunduk. Yoksa art niyet veya değişik bir şey yoktu ortada.
Yani amaç daha yaşanabilir bir Gürsu.
Tabii yani Yeni Doğan'ın problemini çözme noktasında belki bizim de yapabileceğimiz bir şeyler olur diye biz bu teklifi yaptık. Ama aldığımız cevap gerek yok, biz çözeriz, çözdük falan gibi oldu. Bekliyoruz yani, bir yıl dolmak üzere, Mart'ın 30'unda bir yıl oluyor. Ve biz ilk 6 ay içerisinde tapuları verecektik. Siz bir yıl oldu, tapuları da veremiyorsunuz veya alanların olduğu belli değil. Biz yaparız demesini bilenler hesap vermesini de bilmeli. Günü geldiğinde biz bu hesabı soracağız. Onlar da hesabı verecekler. Gürsu halkı adına biz hesap soracağız. Yeni Doğan Mahallesi'nde çamur içinde yürüyen çocukların adına, yolu olmayan tarlalardan gidip gelen vatandaşlarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin adına biz hesap soracağız. Onlar da bu bizim sorduğumuz hesabı karşılığını verecekler. Vermekte zorundalar.
Şimdi <clears throat> Gürsu'nun sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi kısa bir reklam arasına gideceğim. Döndükten sonra Suat Ermiş'le Gürsu'yu konuşmaya devam